Çocuklar doğmadan önce yumurtaları karnın içindedir. Doğmasına yakın annesinin karnındayken kasık kanalından yumurtalar geçer ve torbaya, skrotuma iner. Bu inme belli bir aksaklık olduğunda inmemiş testisle karşı karşıyayız demektir. İnmemiş testisin önemi nedir? İnmemiş testis, testis kasık kanalında ya da karın içinde kaldığında vücut ısısına maruz kalır. 36-36,5 derece. Skrotum dediğimiz torba ise 34 derecedir. 2-2,5 derecelik ısı farkından dolayı testis kasık kanalında kaldığında ısının etkisiyle bozulur ve bu testis sperm yapma kabiliyetini kaybeder ve ileride bu testisten kanser çıkma ihtimali kat kat artar. Bu nedenle inmemiş testis çocuk muayenesinde önemli bir noktadır. Atlanmamalıdır. Testisler inmediğinden şüphelenildiğinde muhakkak çocuk cerrahisine yönlendirilmelidir. Çocuk cerrahisi tarafından inmemiş testis tanısı konduğunda yaş sınırımız inmemiş testiste ameliyat yaşı 1 yaştır. 1 yaştan sonra testis geri dönüşümsüz olarak hücrelerini kaybetmeye başlar ve tedavisi inmemiş testisin çok nadir seçilmiş vakaların dışında cerrahidir. Seçilmiş vakalarda hormon tedavisi kullanılabilir. Ancak tedavi kesinlikle cerrahidir. Bu konuda aileleri bilgilendirmek istedim. İnmemiş testis atlanmaması gereken önemli konulardan bir tanesidir.